Nisa, ne haber kızım?
Bunu ben
Sen şimdi o kovaları karıştırma, şurada dur, beni sinirlendirme.
ama ben bunu banyoya giderken alacağım.
Sus.
Yok. Sonra koymayayım mı?
Hayır değil. Nisa kollarına ne yaptın?
Bir şey yapmadım, bir şey yaptım.
Bakabilir miyim?
Evet.
Bakabilir miyim? Düğme mi yaptın?
Hayır.
Düğme mi yaptın?
Hayır, bir şey.
<laughs>
Buralara da bak.
Yeşil bir dövme var sanki. Aa, kalpli dövme var orada.
Buralara da bak.
Aa, orada da var. Ne onun adı?
Çiçekler.
Dövme mi?
Hayır, çiçek.
Çiçek.
Bu da çiçek hem de kanvaslı.
Neyli?
Masalı çiçek.
Sen şimdi biz niye geldik buraya?
Evet, banyo yapmak için.
Neden geldik Nisa? Otur kızım.
Ya anne.
Ya bir dakika, bir otur, sorularımı cevapla ondan sonra.
Anne sana bana ben.
Al. Hadi.
Ondan dostum.
Otur şuraya. Nisa. Niye geldik buraya?
Evet.
Neden geldik, neden?
Gerçek.
Ne yapacağız?
Bugün ben yıkanacağız.
Ne?
Banyoya.
Banyoya ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yıkanacağız.
Ağlayacağım mı?
Evet.
Neden?
Çünkü korkuyorum banyodan.
Ne?
Korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Banyodan.
Neden korkuyorsun ki banyodan? Ne oluyor banyoda? Anlamadım. Ne? Kötü şeyler mi oluyor?
Evet.
Nasıl kötü şeyler? Nasıl yani? Mesela nasıl kötü şey? Saçlarını çeker misin? Gözüne geliyor. Saçlarını çek, aç gözünü.
Belki burası ıslandı.
Bir saniye kovayı bana bırakır mısın? Ha, saçını çek şimdi. Ha. Ne oluyor banyoda? Nasıl kötü şeyler oluyor?
Evet,
Ha? Ne ama ne oluyor? <laughs> Yıkanmak istemiyor musun? Korkuyorsun ama gene de yıkanacak mısın?
Evet.
Neden yıkanacaksın? Güzel olmak için mi?
Evet.
Ha, yıkanmayınca çirkin oluyorsun değil mi?
Evet.
Seni kim çirkinleştiriyor?
Çeke.
Kim?
Çeke.
Teyze mi?
Evet.
Teyze seni çirkin mi yaptı?
Hayır.
Ne yaptı ki sana teyze?
Şaka yaptı.
Ah canım! Makyaj mı yaptı sana?
Evet.
Makyaj yapınca banyo mu yapmak gerekiyor?
Evet.
Kim söyledi?
Çeke.
Teyze mi söyledi?
Evet.
Aa, sen teyzeyi seviyor musun?
Evet. Seni çekelim.
Üç tane seni seviyorum.
Kaç tane seviyorsun beni?
Seviyor musun? Evet, şunları seviyorum, şunları. Aa, çok güzel.
Evet, çok güzel. Dur, dur, dur bir dakika, otur orada otur.
Ama bakamıyorum.
Güzel senin koltuğun ne kadar güzel. En güzel koltuğu sana verdik.
Ama bakamıyorum yani.
Kime bakamıyorsun?
Kendime.
Nisa'ya mı? Nisa kim?
Benim adı orada, adı orada, adı orada.
Burada mı sen varsın? Ama bitince bakarsın o zaman. Aynı anda kendini göremezsin ki.
Evet doğru. Çünkü sen buraya geldiğin zaman orada yok olmuş olacak ve ben şu sandalye olacak.
Wow.
Onu almayacak.
Olmayacak mı? Şimdi ben seni orada yıkayayım mı? Böyle kafanı sabunlayayım mı?
Hayır.
Neden?
Ben kapıda bu kovayla su dökerim.
Neden? Ya sus iki dakika. Neden?
Şimdi dökme.
Neden ama kafanı yıkamadan nasıl yıkanacaksın? <laughs>
Hayır. Yanacak. Onlarla.
Şampuan mı istiyorsun?
Evet.
Ay onlar çok güzel kokuyor.
Evet. Ama sıkıntı şu. Ama sıkıntı.
O dökülmedi. Ablam var ya burada benim arkamda bir tane canavar. O döktü.
Evet, ben sana ben değilim.
Her tuvalete <laughs> gelişinde onu döküyorsun, fark etmediğimi sanma.
Hangi demişim?
Buraya. Buradakine.
Neden?
Bak orada açık görüyorum ben onu.
Ben sonunda öyle bir bunu çıkan şeyi doldurmak için onu kullanıyorum.
Nisa soyun artık da seni yıkayayım, olur mu?
Tamam. Ben de çekmem.
Neden kızıyorsun?
Ben çekmem.
Neden kızıyorsun bana Nisa? İstemiyorsan yıkamayayım seni. Önce bir seni mi yıkayayım?
Evet. Harika.
Önce bir seni yıkarsam sonra sen ne yapacaksın?
Ben de kafanı öldüreceğim.
Bize mi seyredeceksin?
Evet.
Sonra seni yıkayabilir miyim?
Evet.
Bu bir sen dayak mı istiyor?
Evet.
Niye öyle suları döküyor her yere?
Evet.
Yaramaz mı kızım?
Evet.
Bir sen yaramaz mısın?
Hayır. Hayır.
Niye öyle şeyler yapıyorsun? Efendim? Barbie Lina değil o, tam Lina. Barbie parmak kız.
İki, üç tane parmak.
Ne? Ne?
Üç tane parmak.
Ne olmuş üç tane?
Kaç tane Herkesin parmağı.
Kaç tane parmak kız mı var?
Üç tane. Hayır, 3 tane.
3 tane mi? Evet doğru söylüyor. 3 tane parmak kız vardı filmde. Sonra öbürleri az gözüküyordu. Yo gerçek söylüyorum. 3 tane yok muydu? Bir tembeliyle 2 tane de arkadaşı vardı.
3 tane yok. Hayır, yok. Var, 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 var.
Orada yuvalarındaki başrolde değildi. Başrolde 3 tane vardı. Nisa, senin kaç gün sonra doğum günün var?
Başlarda 3 tane. Başlarda. Yarın.
Aa, yarın değil, 3 gün. Doğum gününde sana ne alayım hediye?
Yips.
Cips.
Ne bir de
Hangi cipsten?
bak, neden ben çipsizden istemedim?
Ben senin cipsi mi var?
Evet.
Tamam ondan alırım. Hangi cipsten istiyorsun? Bentenli mi?
Evet.
Ha.
İçinde benden var hayvanlıkta.
Ama ben sana Winx'li şeker alacaktım.
Ama.
Ben sana şeyli pasta yapayım mı?
Evet.
Neyli pasta yapayım?
Bir konuşacağım.
Nasıl pasta yapayım sana, neyli olsun?
Sen konuşacağım.
Çikolatalı mı?
Evet.
Çikolatalı içi olur. Dışı neyli olsun? Gülmüyorum ben. Şu anda üstümüze devirecektin az daha. Bart Simpson'lı mı olsun? Nisa Bart Simpson'lı mı olsun?
Evet.
Ya bak Winx'li mi olsun, Bart Simpson'lı mı olsun yoksa Hayalet Casper'lı mı olsun? Ne oldu?
Hayatım hiçbir istemiyor. Anne bir istiyor.
Winx'te mi istiyorsun? Hani Bart Simpson'lı istiyordun?
Evet. Onu sevmiyor çünkü.
Ama bugün seviyordun. Sabah.
Sevmiyor çünkü. Ben seni
Hayalet Casper'lı yapayım en iyisi ben sana.
Bak hayalet buradan korkmana gerek yok. Çünkü o çok sanmıştı bir hayalet. Her şeyi dolduruyor yapar. Geceleri süsleri, insanları korkutmaz ama.
Ben
Tamamdır, banyo yapacaksın. Cıbı cıbı yapacağım seni.
Kapıyı kilitledim, çıkamam.
He. Ama çok ağladın ha. Hadi bay bay yap kameraya. Bay bay. Görüşürüz de.
Beni de çek, beni de çek.
Sen de mi bay bay yapacaksın?
Hayır. Ben de çekilmek istiyorum.
Sen de mi çekilmek istiyorsun? Poz mu vermek istiyorsun? Yıkandıktan sonra çekeyim seni, olur mu?
Ama ben çekilmek istemiyorum. Sen yapma gibi yapmak istiyorum ben de.
Sohbet mi etmek istiyorsun?
Evet.
Tamam ederiz seninle de.
Ha.
Dişlerin sökük dişlerinde sana bir hatıra kalır.
Ne?
<laughs> Yapma öyle çirkin hareketler.
La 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 la. La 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 la.
<laughs> Nisa çok fazla komik hareketler yapıyorsun. Tamam.
Tamam tamam, tuvalette oynanmaz. Hadi bay bay.
Bana bay bay demiştim.
Bay bay. Ama çok uzun oldu. 10 dakika oldu. Başka çekeriz biraz sonra. Ay.